Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte buzdolabımı temizleyeceğim. Bir video başlatmıştım. O videoda kameranın açısını ayarlayamamışım. O yüzden o video iptal olacak yani. Şimdi tekrardan başlattım o yüzden. Evet, dolabımı boşaltmaya devam ediyorum. Ben dolabımın temizliğini haftalık yapmaya çalışıyorum düzenli olarak. Market alışverişinden önce de temizliyorum bu şekilde. Genel olarak çıkarmıyorum ama bu kez çıkarmak istedim raflarını. Daha temiz olsun diye, detaylı temizleyebileyim diye. Şu kısımdan çıkarken bayağı zorlanıyorum.
Buzdolabının parçalarını mı çıkartıyorum, tadilat mı yapıyorum bilmiyorum.
Evet, gerçekten zorluyor çıkarken yani. Buzdolabımı kapatsam mı acaba? Tam da bilmiyorum. Bu şekilde de videolar çekmeye devam edeceğim sizler için. Bu kanalda zaten çokça ürün tanıtımı vesaire yapıyorum. Tanıttığım ürünlerin beğendiğim beğenmediğim her şeyini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü kendim de evimde kullanıyorum. Ya da çok yakın tanıdıklarım kullanıyorlar. Onları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yani bu konuda %100 güvenebilirsiniz. Beğenmediğim hiçbir ürünü sizlere beğendim demiyorum. Bakmışsınızdır da zaten. Beğenmediğim birçok ürünü anlattığım videolarım var kanalımda. Görebilirsiniz. Yoruldum. Şimdi tek tek çıkartacağım hepsini. Daha sonra rafları yıkayacağım. Dolabı sileceğim. Ardından tek tek dizeceğim. Ama gerçekten dolap boşaltmak zor yani. Ya da bana zor geliyor her seferinde. Ocak silmek daha kolay.
Dikkatli olmak adına ilk önce dolabımın içerisini sildim, raflarımı yıkadım ve raflarımı takacağım. Daha sonra diğer rafları yıkayıp sileceğim ya da sadece sileceğim. O kısma şimdilik bakacağım. Çok kirli değildi. O yüzden çok fazla su harcamamak için silebilirim. Silip kurulayabilirim. Ama kirli olsaydı yıkardım muhakkak. Buzdolabını temizledim. Bitti. Son çocukların sevdiği magnetleri takıyorum. Gerçekten çok yoruldum. Buzdolabını temizlerken sizler de ben gibi yoruluyor musunuz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Son olarak alt dolap kapağını da sildim. Dondurucumu temizlemiştim geçen gün. Onu çekemedim. Ama isterseniz dondurucu düzeni içinde video çekerim ekstra. Düzen videolarını çok seviyorum. Düzeni de çok seviyorum. Evet, meyvelerim ve sebzelerim vardı. Onları temizlemeye geçtim dolapta. Ben nar yemeyi çok tercih etmiyorum. İçerisindeki çekirdekler dişime geldiğinde çok hoşlanmadığım için. Ama çocuklar çok seviyorlar. O yüzden temizliyorum bu şekilde. Günlük onlara kasede paylaştırıp yediriyorum. Gayet de severek yiyorlar ama tabii ki <laughs> narı temizlemek biraz zor oluyor. Ama hiç sıkıntı değil. Çocuklar seviyorsa anneler muhakkak temizlerler. Biraz da ıspanağım vardı. Ispanaktan gözleme yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum. Şu an çok yorulduğum için acaba yapar mıyım diyorum. Yarın ola hayrola ama şimdiden temizleyeyim, temiz kalsın. Yarın karar veririm. Pratik olur benim için de. Gözleme yapmayı falan çok severim aslında. Yapıp yemeği çok seviyorum. Yemek yemeyi çok seviyorum. O yüzden yapmayı da dolayısıyla sevmiş oluyorum.
Siz ne tür şeyler seviyorsunuz? Videolarımı beğeniyor musunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Hani izlendiğimin farkındayım, izleniyorum. Ama hiç yorum görmüyorum. Ya da kendimi paylaşmadığım için görmedim, bilmiyorum. Bu saatten sonra biraz biraz kendimi göstermeye karar verdim. Çok fazla kendimi göstermeyi tercih etmiyorum. Çok hoşlanmıyorum yine de. Ama değerli yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Videolarımı tamamını izliyor musunuz? Hangi videolarımdan hoşlanıyorsunuz? Ya benim hayatımda her şey var. Tenceresinden, küçük ev aletlerinden, süpürgesinden, kozmetiğine her şey var. O yüzden her şeyi paylaşmaya çalışıyorum. Her sevdiğim şeyi ya da her sevmediğim şeyi sizlere paylaşarak aslında sizlerle fikir alışverişi yapmaya çalışıyorum bu şekilde. Misal X markanın X bir şeyi, atıyorum tenceresi, şu an aklıma tencere geldi mutfakta olduğum için galiba. Çok memnun değilim. Vaatlerini karşılamadı. Ben aldım, beğenmedim. Sizlere de bunları söylüyorum ki aynı mağduriyeti siz de ben gibi yaşamayın. Aslında burada bir aile olmuş oluyoruz. Yani ben en azından öyle hissediyorum. Aileme davrandığım gibi davranıyorum. Siz değerli seyircilere, izleyicilere, takipçilerime. Lütfen aşağıya yorum yazın. Aşırı derecede merak ediyorum. Böyle oldu mu sanki kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum. Hani ben bir şey paylaşıyorum ama ben kendime paylaşıyorum gibi hissediyorum. Değerli yorumlarınıza gerçekten çok ihtiyacım var. Muhabbet etmek için yani hani ben de burada muhabbet etmek için böyle bir kanal açtım. Baktım misal görüyorum yani bir de yeni evlendiğimiz için hani birkaç ürün alıyoruz ya da yeni evlenen etrafımdaki insanların aldığı ürünlerin işte çok güzel, memnun kaldığı yönlerini görüyorum. Bunları bir başkasıyla paylaşmayı çok seviyorum. İyisini kötüsünü yani paylaşmayı çok seviyorum. Fikir alışverişi yapmayı seviyorum yani. O yüzden bu kanalı açtım. Lütfen sizler de bana fikirlerinizi verin. Çünkü sizin fikirlerinize de gerçekten çok ihtiyacım var. Evet, ben ıspanaklarımı kat ve kat ve kat yıkamaya devam ediyorum. Ispanak temizlemek en zor aşaması. Ispanak yemeğini çok severim. Temizleme kısmı beni biraz yoruyor ama yapabilecek hiçbir şey yok. Fazla kum çıkartıyor. Bir ara karbonatla yıkıyordum ama o zaman da ölüyor gibi oluyor. O yüzden çok hoşlanmadım. Şimdi sadece çeşme suyuyla yıkıyorum ve kat kat yıkıyorum. Bir 5 dakika suyun içerisinde bekletiyorum. Sonra tekrar yıkıyorum. En son üzerini kapatıp kurumasını bekliyorum. Herhangi bir şekilde ekstra kuruması için uğraşmıyorum. O zamanla kurur. Acelesi yok yani. Yani benim için en azından acelesi yok yani. Tabii çalışan hanımlar için olay farklı.
Evet, videom buraya kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir başka videoda, tanıtım videosunda, temizlik videosunda görüşürüz. Takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.